Değil mi?
Ne güzel anlattın öyle.
Öyle mi anlattım? <clears throat> Kimmiş acaba?
Sare.
Sare. Barışmasa mıydınız? Gerçekten her güzel anın katili Sare.
Ozan'ın evine gizlice giren Mahir ve Canfeza, Gökçe'yi kurtarmayı başarır. Ancak bu cesur hamle, Ozan'ın gözünü tamamen karartmasına neden olur. Ozan şimdi hem Mahir'i hem de Canfeza'yı ortadan kaldırmak için tehlikeli bir plan hazırlamaktadır. Fakat Mahir'in geçmişten gelen beklenmedik bir hamlesi, Ozan'ı köşeye sıkıştıracaktır. Sare, Mahir ve Canfeza'nın Gökçe'yi kurtardığını öğrenince büyük bir rahatlama yaşar. Ancak annesiyle yüzleşmek zorunda kalır ve ailesine karşı yıllardır taşıdığı yükleri dile getirir. Sare'nin bu duygusal yüzleşmesi hem kendi iç dünyasında bir kırılmaya hem de annesiyle aralarında farklı bir bağ kurulmasına neden olur. Gökçe'nin kurtarılması her ne kadar bir zafer gibi görünse de olaylar bununla sınırlı kalmaz. Raşit, Mahir'e yeni bir anlaşma önerisiyle gelir. Mahir bu teklifi kabul ederse geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak, reddederse sevdiklerini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacaktır. Canfeza ise Mahir'in alacağı karara tüm kalbiyle ortak olur. Ancak en büyük tehlike henüz gelmemiştir. Ozan'ın son planı, herkesin hayatını değiştirecek bir kaosa kapı aralayacaktır.